Han, siz bugün nereye gittiniz baba oğul?
İskenderci'ye.
Ha, tamam işte. Ondan siz yemiyorsunuz bunları değil mi? İkiniz de. Tabii doldurdunuz midelerinizi bir güzel. İnşallah bozmazsınız o mideyi. Hayırdır siz kavga falan mı ettiniz? Ha? Baba yine İskenderci'den sonra tutturdun dondurma falan yiyeceğim demedin inşallah.
Ben hiçbir şey tutturmadım. Artık hiçbir şey istememem gerektiğini çok iyi anladım.
Aa baba aşk olsun ya, niye öyle diyorsun?
Ama Hikmet amcacığım öyle derseniz çok üzülürüz biz. Söyleyin hadi, sizi mutlu etmek için ne yapabiliriz?
Hiçbir şey yapamazsınız.
N- Niye öyle diyorsunuz ki? Denerdik.
Sizin gücünüz beni mutlu etmeye yetmez.
Baba niye öyle diyorsun kız? Sana iyilik yapmaya çalışıyor, yardımcı olmaya çalışıyor.
Benim lafım ona değil.
Kime peki?
Afiyet olsun. Ben odamdayım.
Baba lütfen yemeğin bitmedi daha.
Bırak gitsin.
Allah Allah. Nesi var babanın kaç gündür ya? Bunalıma falan girmiş olmasın Allah korusun. Ne oluyor? Naci ne yapıyorsun? Maşayı kullanman lazımdı bilmiyor musun ya? Ekmekler ziyan oldu hep.
Of Safiye ya, ben de bir şey oldu zannettim. Tamam almıyorum, bıraktım Safiye. Safiye, kusura bakma. Biraz ters çıkıştım.
Önemli değil. Zaten bir daha bu yemeği yapmayacağım. Kimse sevmedi.
Neden ben çok sevdim?
O yüzden mi dört kilo ekmek yedin Naci?
Safiye, bir şeyi sevdim diyorsam sevmişimdir. Sevmeseydim sevmedim derdim. Bu kadar basit.
Neriman sürahiyi versene, su bitmiş.
Yemeği çok sevdim Safiye.
Niye tersleyip duruyorsun onu? Kadın özenmiş senin için sofra kurmuş, gitmiş ilk defa bir yemeği denemiş, yapmış. Bilgisayara dokunmuş ya senin için. Ne olur sanki maşayla alsan o ekmeği. Ne olur biraz anlayış göstersen.
Ya tamam. Tamam. Geldiğimizden beri burnundan getirdik kızın. Yazık o kadar emek harcamış, tatlı tatlı sohbet edelim, güzel güzel yemekler yiyelim diye şurada. Kendini heba etmiş. Sizin şu yaptığınıza bakın ya. Anlıyorum. İkinizin de canı çok sıkkın. Ama böyle bir, bir yüzünüz gülsün. Ha? Yani onun üzülmesini istemiyorsanız biraz çaba. Çok zor bir şey değil ha. Yardıma ihtiyacın var mı?
Yok.
Beni sen davet etmişsin. Çok hoşuma gitti. Teşekkür ederim.
Ama sanki ilk defa davet etmişim gibi.
Ya tamam canım, daha evvel de davet ediyordun ama hep bir amacım vardı. Yani Han'la aramızı yapmaya çalışıyordun ya. Bu seferki başka. Yani belli ki öyle içinden gelmiş. Keyif için çağırmışsın beni.
Yani bu sofra pek keyifli olamadı artık, kusura bakma.
Vallahi benim keyfim gayet yerindeydi. O tarifi de acilen istiyorum ha.
Gir bak internetten bulursun.
Papatyalar toparlamış biliyor musun?
Aman Ceylan uydurma Allah aşkına. Hepsi can çekişiyordu, ruhlarını teslim edecek.
Ya inanmıyorsan gel birlikte bakalım gel.
Ceylan.
Hah.
Bir şey soracağım sana ama. Şey, sence ben çok mu şey... E, Naci biraz bunalmış gibi, sıkkın gibi de. Hani acaba ben... Gerçi sen nereden bileceksin, anlayacaksın.
Safiyeciğim, elinde çiçeklerle eve gelmiş hiçbir erkek sıkılmış olamaz ki.
E sen diyorsan öyledir. Maşallah tecrübe konuşuyor.
Evet.
Han pek iyi görünmüyor ama.
Yapma ya. Öyle mi diyorsun?
Yani maşallah çocuk masada ölü balık gibi bakıyordu.
Hay Allah. Ne yapsam acaba?
Bilmem ne yapsan acaba, biraz az mı konuşsan, şu dırdırı kessen mi, şu ağzını bir kapatmayı öğrensen mi acaba?
Doğru söylüyorsun. Yani bundan sonra senin gibi olacağım. Az söyleneceğim, söylenmeyi azaltacağım. Öyle sessiz, sakin.
Aynen öyle, sen beni örnek al. Şöyle hafif ol biraz. Rüzgar gibi böyle meltem gibi hafif ol yani, ağırlık yapma.
Ne gülüyorsun kız sen?
Ay Allah! <laughs> Benim hiç güleceğim yoktu. Vallahi Allah da seni güldürsün. İnşallah.
Aa bak bak ablasıyla nasıl dalga geçiyor terbiyesiz.
Nerimancığım bak, bundan sonra ablanı örnek alıyoruz. Çünkü ben de ona örnek alıyorum. O ne yapıyorsa onu yapıyoruz. Onun gibi böyle pozitif <laughs> oluyoruz. Güler yüzlü oluyoruz, neşe saçıyoruz, insan canlısı <laughs> oluyoruz.
Neşeli.
Bak bak gülüşe bak. Anırıyor mübarek. Traktör gibi keh keh keh. Kadın ol biraz. Kadın kadın zarif ol biraz. Şöyle küçük küçük gül. Hiç öğretemiyoruz bunları da. Şöyle hafif.
Ağız önemli. Şöyle. Gerdan mı kırdın sen?
Atak geçirdim yine. Kız arkadaşın gördü ama sağ olsun. Safiye söylemedi, bir şey belli etmedi. Ama istersen bir konuş kendisiyle sonra.
Yine mi ya? Sen hala doktora gitmedin değil mi? Yarın randevu alırım gidersin. Ama kimseye bir şey belli etme, tamam mı?
Elimden geleni yapıyorum.
Daha iyisini yap. Neyse merak etme, kötü bir şey çıkacağını sanmıyorum.
Nereden biliyorsun?
Hep beddualar tutmaz bu hayatta. Bazen de dualar kabul olur. Değil mi?
Al işte hala yememişler. Biz kızlarla kahve içeceğiz. Var mı isteyen kahve?
Yok ben içmeyeceğim. Ben bir tabak daha yiyeceğim Safiye. Çok güzel olmuş. Çok hoşuma gitti.
İyi tamam o zaman sen kendin alırsın buradan. Sor bakalım seninkine içiyor muymuş kahve?
Hancım içmek ister misin? Teşekkür ederim, zahmet vermek istemiyorum dedim.
İyi tamam o zaman siz başınızın çaresine bakarsınız. Biz sohbet edeceğiz. Neriman ara Gülben'i de benim neşe dolu, sevgi dolu kardeşimi de çağır. Kadir kıymet bilen canım kardeşimi de çağır. Hadi afiyet olsun.